Evet, Çanakkale'nin Şirin beldesi Balıklıçeşme'deyiz. Balıklıçeşme'nin bugün çok ama çok büyük bir heyecanı var. Çünkü yıllar sonra tekrar ilkini yaşayacaklar. Balıklıçeşme Belediye Başkanlığı'nın geleneksel büyüklerde e, büyük pehl- yağlı pehlivan güreşleri yine ünlü organizatör Süleyman Kaplan tarafından bugün belediye ile beraber Er Meydanı'na taşınacak. Bugün e, belediye başkanlığındayız. Sayın Nihat Borazan bizi kabul etti. Ama tabii yalnız değil, kurmayları burada, yardımcıları, meclis üyeleri, bir de parlamentodan gelen Balıklıçeşme milletvekili ve yardımcıları da burada. Ve bugün parlamentoda destek verecek Sayın Nihat Borazan'a. Ama önce bizi makamında kabul eden e, başarılı başkan Sayın Borazan'a merhaba deyip biraz bu organizasyonu sormak istiyoruz. Başkanım öncelikle günaydın efendim, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz. Ee, güzel bir organizasyon olacak inşallah. Hazırlandık. Ee, sizler de geldiniz. Hep beraber bu işin üstesinden güzelce kalkacağız. Şimdi otuz yıl önce Balıklıçeşme'de böyle bir güreş tertiplenmiş, denenmiş, e, güzel de olmuş ama e, sonrası gelmemiş. Biz de bu sene Sayın Vekilimizin katkılarıyla, destekleriyle beraber Süleyman Kaplan e, organizatör e, abimizle beraber bu işi yapacağız. Ee, İnşallah geleneksel hale getireceğiz. Güreşçi katılımımız çok güzel, seyirci katılımımız çok güzel. Hayırlısı olsun diyoruz.
Şükrü Kayabaş da bugün burada.
Evet, evet sağ olsun.
Ee, bu konuda
Bizi yalnız bırakmadı. Ee, o da bizimle. Ee, kırk dokuzuncu yılı herhalde.
Evet.
ellinci yılımızda jübile yapacağız diyor. Bizim de geleneksel olur. Seneye de inşallah Şükrü Bey'le beraber oluruz biz de. Şimdi bizim atalarımız Bulgaristan'dan gelmiş. E, geldiklerinde de bu Balıkçeşme'ye yerleşecekleri alanda bir göl, bir çeşme buluyorlar. Bir kaynak buluyorlar ve burada da balıkları görüyorlar. İsmimiz buradan geliyor. Balıklıçeşme koyuyorlar. Yani e, anlamı olan bir isim.
Peki belediyenin brövesinde e, çok güzel motifler var.
Anlamı olan bir isim.
Balık, deniz, bir de çok güzel e, işlemeli e, çeşmemiz var.
Çeşmemiz var.
Bu anlattığınız e, yaşanan olaylardan mı esinlenilmiş?
Evet. Evet. Ondan esinlenip çizilen bir e, şekil.
Evet.
Kaymakam Bey sağ olsun her konuda bize yardımcı oluyor. E, bu konuda da yardımcı oldu. E, her zaman yanımızda. Bugün de inşallah beraber olacağız. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Sağ olsun. Şimdi Balıklıçeşme e, kurulum olarak, yer olarak Çanakkale-Bursa ana asfaltının üzerinde. Biga'ya on yedi, Çanakkale'ye de yetmiş beş kilometre uzaklıkta. E, ben şöyle bir şey söylüyorum. Balıkçeşme'den bir tek uçak bileti alamazsınız. Onu da internetten yapabilirsiniz. Onun haricinde Balıklıçeşme esnafıyla, e, çevresiyle çok güzel bir değer oldu. Balıkçeşme'nin geçimi hayvancılık ve tarım. Son e, yedi sekiz seneden beri de organize sanayi bölgesi, Biga Organize Sanayi Bölgesi Balıkçeşme'de. Bizim mücavir alanımızda. İştaş bizim bölgemizde. Sağ olsun ana sponsorumuz zaten burada İştaş'tır. Bize katkıları vardır. Sanayi de e, yedi sekiz seneden beri tanıdık. Sanayileşmeye başlıyoruz tarımın yanında. Balıklıçeşme e, çok büyük bir yer değil. bin beş yüz kişilik falan bir e, nüfusumuz var ama yazın ve Balıkçeşme'nin esnafının katkısıyla beraber Balıklıçeşme üzerinde günlük yaşayan insan sayısı üç bin dört bin kişi arasında değişmekte. Yani bunu da hem e, yazın gelen e, vatandaşlarımız, köylülerimiz hem de esnafımızın katkısı çok büyük. Atasporumuz çok önemli. Yani e, bütün organizasyonlar, bütün e, yapılan işler önemli ama atasporumuza biz ayrı bir değer veriyoruz. İnşallah her yerde böyle bir organizasyon olur. E, belde, <clears throat> ilçe tanıtımına da katkı sunar.
Evet, güreşe dair biraz sonra Er Meydanı'na gideceğiz ama e, Sayın Nihat Borazan e, gerçekten ve Nihat Borazanlar çoğalsın istiyoruz. İlki yaşanıyor, güzel bir heyecan var. Tabii protokolde gerek siyasi gerek A protokolünde önemli misafirler gelecek ama tabii e, Süleyman Kaplan'ın kadrosu da çok güçlü. Yılların baba eskili Ahmet e, Yenici, eski baş pehlivan bugün onun kadrosunda. Yine Metin Şenel, Osman Şenel, E, tabii Şükrü Kayabaş. Cazgırlar da bugün çiçek gibi hazırlanmış. Haydi bakalım şöyle bir Balıklıçeşme'yi hafif bir gezelim, meydana gidelim. Oradan da kortejle Er Meydanı'nda bu güzellikleri hep beraber yaşayalım efendim.
Evet, dediğimiz gibi Sayın Nihat Borazan'ın parlamentodan destekleri var. Onlar Çanakkale'nin çocukları ve bugünün milletvekilleri. Doğdukları, ekmeğini yiyip suyunu içtikleri kentleri asla unutmuyorlar. Sayın Kaşdemir, Çanakkale Milletvekili AK Parti'den. O da bugün Balıklıçeşme'nin hemen gördüğünüz gibi başkanını ziyarete geldi. Hemen Sayın Vekilime hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Ee, doğup büyüdüğüm topraklara, doğup büyüdüğüm köye e, bu vesileyle gelmek, atasporumuzu yapıldığı günde gelmek, bunun vesile kılmak benim için çok mutlu edici, memnuniyet verici bir konu. Ben de tekrar bütün misafirlerimize, sizlere hoş geldiniz diyorum.
Sayın Vekilim, biraz önce cümlelerimde de ifade ettim. Siz Çanakkale'nin e, her yerinde karış karış gidiyorsunuz.
Evet.
Siyaset ikinci planda kalıyor. Sportif faaliyetlerde <clears throat> dostluk, e, kardeşlik, bir de tanıtım, kültürlerin dayanışmasına hep destek veriyorsunuz. Ama Balıklıçeşme'nin çok farklı bir heyecanı var. Siz hem Balıklıçeşme'nin bir evladı olarak bugün Nihat Borazan'ın bu heyecanını, bugünkü organizasyonu nasıl değerlendireceksiniz?
Hı. Tabii uzun yıllar sonra atasporumuzun Balıkçeşme'de, kendi beldemizde, kendi köyümüzde tekrar canlandırılıyor olması bizi mem- mutlu etmiştir, memnun etmiştir. Öncelikle şunu ifade etmek isterim. Türk milleti, bu millet atasporuna her zaman sahip çıkıyor. Atasporunu, güreşi, yağlı güreşi özellikle çok seviyor. O yüzden biz bugün e, bu yapılacak organizasyonu yapmaya karar verdiğimizde Sayın Başkanımızla ve köy halkımızla beraber e, bu konuda herkesin desteğini arkamızda hissettik. Tabii bunu bugün burada gerçekleştirmeden önce e, sizin buraya gelmeniz, pehlivanlarımızın, işte Şükrü Bey'in, diğer güreş organizatörlerimizin buraya gelmesi çok anlamlı. Kırkpınar'daki güreş yapan, organizasyonları yapan e, güreş severlerin, organizatörlerin burada olması Balıkçeşme'yi daha da anlamlı hale getirecektir. Ben şunu ifade etmek isterim. E, atasporumuzun tekrar canlandığını görüyorum. Atasporumuza tekrar bu milletin sahip çıktığını görüyorum. E, atasporu yağlı güreş bize atalarımızdan miras kalan bir spordur. Biz bunu yaşatmak için elimizden gelen bütün gayreti sarf edeceğiz. E, tabii sizler de özellikle Tek Rumeli Televizyonu takip ettiğimiz kadarıyla atasporuna her zaman sahip çıkıyor. Sizlerin desteğiyle, bizlerin katkısıyla, sahip çıkmasıyla inşallah gelecek kuşaklara bu atasporunu beraberce aktaracağız.
Peki efendim. Sayın Borazan, sizin de e, bugün <clears throat> gerçekten e, heyecanınızı biz de paylaşıyoruz ama başarılı bir gün olacağı e, şimdiden belli. E, siz Sayın Vekilimin e, katkıları açısından hem bir hoş geldin dediniz.
Evet.
E, sıcağı sıcağına duygularınızı öğrenebilir miyim?
Vekilimizin bize her konuda çok büyük e, faydaları ve yararları oluyor. Sağ olsun. Bu konuda da Kendisi hep bizimle beraberdi. Kendi Ankara'da olsa bile aklı, telefonu, konuşmaları hep bizle beraberdi. Kendisine teşekkür ediyorum. Atasporumuzu yaşatmak için çok büyük katkılar sundular bize. En büyük katkıyı da sunan Sayın İsmail Kaşdemir'dir. Çok teşekkür ediyorum Sayın Vekilim.
Tabii bizler de şunu ifade etmek isterim. Burada asla bir milletvekili sıfatıyla bulunmuyorum. Burası benim çocukluğumun geçtiği, doğduğum, büyüdüğüm, adam olduğum topraklar. Ben buraya geldiğim zaman her zaman milletvekili sıfatımı bir kenara koyarım. Ee, kendi akrabalarımın, büyüklerimin yanında olmak ve onlara elimden geldiğince katkı vermek benim için çok büyük anlam ifade eder. O yüzden tekrar ifade ediyorum. Ben burada bu organizasyonu gerçekleştiren e, kişilere çok teşekkür ediyorum. Bu benim karınca karınca katkım olmuştur ama burada gerçek pay sahibi bu köydenin, bu köyün, bu beldenin sakinleri ve Sayın Belediye Başkanımızdır. Ve özellikle de İştaş A Ş adlı firmamız vardır. Sağ olsun bütün sosyal organizasyonlarda, bütün oluşumlarda bize her zaman destek vermiştir. Bu güreşin de ortaya çıkmasında, oluşmasında, e, yapılmasında en büyük katkıyı İştaş firmamız vermiştir. Kendilerine buradan sizin aracınızla çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi bugün ben çok güzel bir güreş olacağını tahmin ediyorum. Bu millet, bu belde, bu memleket sakinleri, e, özellikle göçmen kökenli insanların yaşadığı memleketler güreş sporuna, yağlı güreş sporuna sahip çıkacaklardır. E, bugün Kırkpınar ayarında güzel bir güreş geçeceğini tahmin ediyorum.
Peki.
Kepez yıllardan beri güreşlerini devam ettiriyoruz. Biga yöresinde çok arkadaşlarım var, çok güreştiğim arkadaşlar var. Yıllarca beraber gezdik. Ee, bu atasporumuzu yaygınlaştırmak için güreş yaptık. Ve Balıklıçeşme Sayın Başkanımıza biz bir teklifte bulunduk. Kırmadı. Dedik ki bu atasporumuzu yürütelim. Başlasın burada. Sağ olsun onlar da vekilim de desteğiyle beraber. Kısmetse bugün birincisini başlatıyoruz. Katılımımız çok. Bugün aşağı yukarı on sekiz yirmiye yakın başpehlivanımız var. Aşağı boylar zaten iki üç yüz gezer.
Evet.
Geçer. İnşallah iyi bir güreş olur. Halkımız burada güreş çok meraklısı, devam eder. Bizim katkımız bu atasporumuzu yaygınlaştırmak.
İnşallah.
Elimizden geldiği yardımı yapacağız başkanımıza bugün.
Peki efendim. Evet. Sayın Vekilim.
Ben de Süleyman Bey'e çok teşekkür ediyorum. Onunla çeşitli defalarda görüşmüştük. Onlarla şöyle bir ortak noktamız var. Ee, bir defa ben de ailem Bulgaristan göçmeni bir aileye mensubuz. Göçmeniz, muhaciriz, maciriz Trakya'nın deyimiyle. Aynı zamanda şahsımın şöyle bir bağlantısı var Trakya ile. Ben Lüleburgaz Kepirtepe Anadolu Öğretmen Lisesi'nde dört yıl yatılı okulu okudum. Akabinde daha sonra da baba eskiye damat oldum. Ee, o yüzden Trakya ile bağlantım çok had safhadır. Ee, ben tekrar Trakya'dan gelen misafirlerimize hoş geldiniz diyorum. Ee, burada zaten e, yapısı itibariyle, sosyal yapısı, nüfusu itibariyle, gelenek görenekleri itibariyle bir tam bir Trakya kent beldesidir, köydür.
Evet.
e, yabancılık çekmeyeceğinizi tahmin ediyorum.
Evet. Tabii Trakya'nın da eniştesi oluyor Sayın Vekilim, Sayın İsmail Kaşdemir. Ee, Sayın Kayabaş, e, biraz sonra tören başlayacak. Başkan da güzel bir açılış konuşması yapacak ama şu an duygularınızı ifade eder misiniz? Neler hissediyorsunuz?
Şimdi Çanakkale hem şehitler yatağı hem pehlivanlar yatağı. Sayın Belediye Başkanımızın birinci geleneksel yağlı güreşleri başlatmasından biz de çok mutlu olduk. Benim de bu sene burada kırk dokuzuncu senem. İnşallah seneye de ellinci yılım olur. Zaten Kırkpınar'da bu işe veda edeceğim. Ben de ondan sonra siyasete atılacağım. Beldemde inşallah belediye başkanı olmak istiyorum Allah izin verirse. Ben hayırlı uğurlu olsun diyorum Sayın Vekilimize, Gençlik Spor İl, İlçe Müdürümüze de teşekkür ediyorum katkılarından dolayı. Herkese hoş geldiniz diyorum.
Evet.
Hayırlı olsun inşallah. Hep beraber olacağız.
Burada bulunanlar bilir. on üç, on iki, on üç, on dört yaşlarına kadar yağlı güreş yaptım Tozkoparan boyunda.
Evet.
Er meydanlarında biraz güreştik yani.
Ne kadar güzel işte.
<laughs>
Evet, e, Sayın Vekilim e, o kadar e, doğal, o kadar yürekten konuşuyor ki e, değerli güreş severler, güreşe dairden biz hep bunların peşinde olduk. Yıllar evvel Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk köylü yurdun efendisi derken ona paralel çok güzel bir e, güncelleme yaptı Sayın İsmail Kaşdemir. E, Balıklıçeşme halkı güzel olan her şeye layık dedi. Çanakkale halkı, Türk halkı güzel olan her şeye layık dedi. Biz burada bir vekil olarak değil, onların bir evladı olarak konuşuyoruz dedi. İsterseniz bu sözlerin altını çizelim. Sonra da güzel bir kortej yürüyüşü. Hep beraber Er Meydanı'na geçelim. Sayın vekillerimizi yüreklerindeki bu temiz duyguları, e, sözlü düşündükleri için de tüm Türkiye'ye örnek olmasını istiyoruz. Ve bugünkü çalışmalarda yine başarılı bir turizm firması Seren Turizm adına Cemil Bey'e teşekkür ederken sevgili kardeşim Murat Bey'e de sonsuz teşekkür ediyorum. Zira buradan Amasya'ya geçeceğiz. Çok ama çok uzun bir yolu güreş severler için kat edeceğiz. Ee, ve elimizden geldiği kadar bu güzellikleri sizlerin ekrana taşımaya devam edeceğiz. Balıklıçeşme'deyiz. Hayırlı uğurlu olsun. Haydi bakalım şimdi Er Meydanı'na.
Ne oldum demeyeceksin, ne olacağım diyeceksin. Bir söz vardır, mala, mülke mağrur olma, deme var mı ben gibi, sert bir rüzgar eser, savrulur gidersin olursun harman gibi. Güvenme güzelliğine bir sivilce yeter, güvenme zenginliğine bir kıvılcım yeter. Haline şükret dostum, şükretmezsen olursun besbeter diyoruz.